Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Arsuz Uluçınar Gençlik Kampı'ndayız. Evet, şurada kapımız var. Kapımızdan çıktıktan sonra işte burada arabalar vesaire park ediyor. Burada yine kamilyalar, burada yine çardaklarımız vesaire var. Burada böyle bir oyun alanımız var. Alanımızın hemen yanında da bir tane şöyle basketbol sahamız var. Burada da hem golf hem de bowling sahamız var. Burada da voleybol sahamız var. Hemen yanında da futbol sahamız var. Burası nedense göl olmuş. Çok yağmur yağmış herhalde. Böyle aradan dereden geçeceğiz. Başardık. Burada yine spor aletleri vesaire var burada. Vesaire. Buna adına ne deniyordu işte? Belediyenin kurduğu bazı şeyler. Bir tane park var ama yani çok kullanmıyoruz ama işte park var yani, çocuk parkı. Biraz daha gençlere uygun olsaydı daha iyi olurdu ama güzel. Böyle geçiyoruz. Yürüyoruz, yürüyoruz. Hoppa, burada yine kaldığımız yerler var. Ve her böyle birkaç tanesinin ortasında bir tane böyle çardak yapmışlar. Çok güzel olmuş. Neyse gelin bir odalarına gezelim. Burada yine e, neydi bunun adı? Burada bir tane su içmek için alet vardı, adını unuttum. Gençlik ve Spor Bakanlığı. Burada da dolaplarımız var. Aynen şöyle açılıyor. Burada yatakhaneler yine aynı şekilde <laughs> dört kişilik. Burada kapımız ki bu hepsi ahşaptan. Burada ayrı durum düğmemiz. Güzel bir şey. Bir de burada bayağı bayağı fazla fiş. Aynı şekilde ışıkları açıyoruz. Burası tuvalet ve banyo. Gayet güzel. Ahşaptan. Aynı şekilde bu da var. Işığımız da var. Çok güzel. Klimamız da var. Klima iyi soğutuyor bu arada. Güzel. Bir sürü şunlardan var. Böyle güneş panelleri vesaire. Herhalde suyu ısıtmak için olması lazım. İsterseniz bir de bir havuzumuza bakalım. Havuz e, şu anda kapalı olduğu için pek bir şey gösteremiyorum. E, telefonları da bir daha yani işte verebiliriz. Şurada aradan derecem bir şekilde göstereceğim. Burada bir açıklık buldum. Heh, aynı şekilde havuzumuz da böyle. Ki şurada bakın bir tuka, yani aqua parkımız var. Bir tane kaydıramız var. Aynı şekilde arka taraflarında da duş alma yerleri var. Bence gayet güzel.
Evet arkadaşlar, burası da yemekhanemiz. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu kapıdan yemeklerimizi giriyor, yani sıraya giriyoruz. Sonra diğer e, e, taraftan da e, yemeklerimizi e, boşaltıyoruz, atıklarımızı. E, burada e, bir, bir ton sıra var bayağı. Ve gayet de güzel. Burada böyle satranç gibi yapmışlar. Gayet güzel. Arkadaşlar yemekhanenin hemen yanında e, liderlerimizin kaldığı odalar var. Şöyle en azından kabaca göstereyim. Geçen Aydın kampında da söylediğim gibi gerçekten devletimiz, milletimiz bizim için uğraşıyor. Onlara gerçekten buradan tekrardan çok teşekkürlerimi sunuyorum. Bu arada o, o videoyu izlemediyseniz şuradan vurabilirsiniz.
Kötü havalarda insan dosta aç olur. Bir araya gelse dost dosta ilaç olur. Bahçede tek gül bir şeye benzemez. Öbek öbek olduğunda bahara taç olur. Hazreti Mevlana.
Tamam, tamam. Şimdi sizinle bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun ismi Bul Getir. Daha önce bilen var mı? Görkem liderim, sen değil. Daha önce bilen var mı bu oyunu? Hayır, liderim siz değil. Bana yedi kişi lazım. Tamam. Sıradan şöyle, gel şöyle gel. Abi geç şöyle. Bana bir tane gözlük abi. Gözlük, dikkat edin çarpışmayın. Kırmadan, kırmadan gel. Gel, bir. Tut elinde tut. Gel, gel. Sen geç kaldın. Hayır, maalesef geç kaldın. Geç kaldın, geç abi, geç. Tamam. Tamam, veriyorum gözlükleri. Bana bir tane düdük. Düdük. Hocalarım isterseniz vermeyebilirsiniz. Tamam, bitti abi. Bitti. Tamam. Düdükleri verelim. Gençler. Son.
Bana bir tane beyaz kağıt. Evet, tamam. Teşekkürler. Kazananımız Ömer Faruk. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Gençler büyük bir alkış var mı? Büyük bir alkış verelim. Ver.
Şimdi arkadaşlar bana sekiz tane gönüllü arkadaşıma ihtiyaç karşıma dizilin böyle. Karşıma. Yan yana. Evet. dört tane sandalyemiz var. Tamam mı? dört tane sandalye kişi oturacak. Diğer dört kişi ise aynı anda o, onları sandalyelerin altından çekecek. En çok en çok kim dayanabilirse e, o kazanacak. Oyunun kazananı olacak, tamam mı? dört kişi seçiyorum, bekle. Sen, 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 sen. Siz oturacaksınız. Diğer dört kişi de altından çekecek. Yok. Aynen aynı anda çekeceksiniz. Yavaş çekeceksiniz. Sandalyeler gidecek. Tamam mı? Sandalyeleri çekeceğiz. Siz birbirinize destek alarak ayakta durmaya çalışacaksınız. Başlıyoruz. üç. Aynı anda çekeceksin sandalye, tamam mı? Yavaş çekin. Siz de sandalyeye yapışmayın. Yapışırsanız sandalyeler çıkmaz. Ayakta durun. Ayaklarınızın üstünden güç alın. Şu dizlerden, tamam mı? Dizlerinden güç al. Tamam. Yaklaş şimdi. Yaklaş. Yaklaş. Tamam. Sen yap iyice. Biraz şu tarafa gel. Heh, tamam. Yavaş çekiyoruz, tamam mı? Düşmek yok. Birbirinizden güç alın. üç, iki, bir. Yavaş. Yavaş, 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 yavaş. Yavaş çek. Evet, büyük bir alkış istiyorum arkadaşlarınıza. Moral alkışı. Bakalım ilk önce kim düşecek? Evet. Şöyle bir çekilelim. Hangisi kazanır sizce? Hangisi? Büyük bir alkış, müzik eşliğinde alkışlarınızı istiyorum arkadaşlarınıza. Mükemmel duruyorlar şu an. Aşırı güçlü dört kişi var karşımda. Bakalım önce kim pes edecek? Güzel. Siyahlı yavaştan gidiyor sanki. Ayaklarınızdan güç alın. Ayaklarınızdan güç alın. Güzel. Süper. Mükemmel. Yavaştan siyahlı gidiyor. Dizlerini kırma. Dizlerini kırma. Kırma kırma. Yavaştan gidiyor siyahlı. <laughs> Siyahlı yavaştan gidiyor. Bakalım. Siyahlı gidecek, gitti, gidecek. Daha mücadeleye devam ediyor. Kampçı dediğim böyle olur. Kampçı dediğim mücadeleci olur. Sonuna kadar gider. İşte en büyük kampçılar bunlar için büyük bir alkış. Mükemmelsiniz. Tamam, süper. Alkışlarla. Teşekkür ederiz. Sandalyeleri yere götürün gençler. Sandalyeleri.
Evet, yeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda Hatay dört yoldayız. Yani kendi memleketimdeyim. Burada bir tane haç çiftliğindeyiz. Hadi bakalım devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi Atatürk Müzesi'ndeyiz.
We spent our days on the coast of something beautiful. We got pulled into the tide of something real. But somehow I lost you on the way. I assumed you left me behind. Lifeless days and sleepless nights.
Hoş geldiniz. Burada gördüğümüz askerlerimiz Atatürk'le birlikte savaşmış Atatürk'ün silah arkadaşları. En son Mehmet Kara, dört yolda ilk kurşunu atan kişi. Mehmet Kara arkadaşıyla birlikte çarşı merkezi sıkıştırıyorlar, arkadaşını öldürüyorlar. Mehmet Kara ellerinden kaçıyor Karakise köyüne, buranın bir üst mahallesine. Barikat kuruyorlar, beklemeye başlıyorlar. Tam tahmin ettikleri gibi Fransız ve Ermeni askerleri saldırıya geçtiklerinde Mehmet Kara atış emrini veriyor ve ilk kurşunu başlatmış oluyor. bin dokuz yüz on sekiz yılında milli mücadelenin ilk kurşunu atılmış oluyor. Genelde Hasan Tahsin olarak biliyoruz. Kitaplarda o şekilde geçiyor ama Hasan Tahsin'le Mehmet Kara'nın attığı ilk kurşun arasında beş ay var. bin dokuz yüz on dokuz yılında Hasan Tahsin'in attığı, Mehmet Kara'nın attığı bin dokuz yüz on sekiz Aralık ayında. O yüzden Mehmet Kara olarak geçiyor. Biraz daha tanıtmaya, bu şekilde sizler gibi gençlere anlatmaya biraz ihtiyacımız var. Kara Hasan Paşa en sağda gördüğünüz Kuvayi Milliye Çete lideri, üç yüz dört kişilik bir çetesi var. Ee, Kara Mustafa Selim Çavuş daha sonra hep birlikte Kara Hasan Paşa'yla çetesinde savaşıyorlar. Halk tarafından kendisine çok başarılı olduğu için paşa unvanı verilmiştir. Balmumu heykellerimiz aslında savaştıklarında askerlerimiz çok gençler. Mehmet Kara ilk kurşunu attığında yirmi dört yaşında ama o döneme ait fotoğraflar olmadığı için ölmeden önce yaşlı halleriyle bakın bu fotoğraflardan yapılan balmumu heykelleri. Sağlı sollu fotoğraflar o döneme ait, bakabilirsiniz. Flaşlı.
is find my way back to you.
Ali Rıza Yılmaz, Hacı Emin Hoca o dönemdeki önemli din adamları. Ali Rıza Yılmaz Batum'dan dört yola müftülük yapmak için gelmiştir. Gündüz görevlerini yapıp akşam da askerlerimize yardımcı oluyorlarmış. Ali Rıza Yılmaz çifte tabancasıyla katıldığı için savaşa adı çifte tabancalı müftü olarak geçiyor. Ee, en sağda gördüğümüz Mustafa Dela, Atatürk'ün dört yoldaki en sadık dostu. Dört yola geldiğinde Mustafa Dela'nın evinde konaklarmış. Üç kere gelmiştir. Dela soyadını da kendisine Atatürk vermiştir. Atatürk'le yakınlığını, arkadaşlığını kıskananlar tarafından bir suikaste kurban gidiyor, öldürülüyor. Hatay meselesi için e, geldiğinde tekrardan Atatürk dört yola girmek istemiyor. Bakın ikinci fotoğraf Mustafa Dela'nın fotoğrafı. Az önce yan tarafta anlattığım çete lideri Kara Hasan Paşa'nın fotoğrafı da bu gördüğünüz. Pardon. Sizler çekin, ben sinevizyona geçeyim.
Evet, şimdi de sinevizyon için herkes yerlerini alsın burada arkadaşlar.
Milli Mücadele Yılları. on dokuz Aralık bin dokuz yüz on sekiz. Türk tarihinin çok önemli bir günüdür.
Lifeless days and sleepless nights, so tired of it. I can't get you off my mind, can't forget it. Now I know what I've got to do is find my way back to you. Hey, why did it take us so long? Hey, while I was dancing on my own. Hey, and now my prayer's been answered in my darkest time. 'Cause now I found you.
Her birisi bakın kaç tane var her gözde? Beş. Beş tane var. Demek ki bu adamın kullandığı silah mavzermiş, beşliymiş. Tak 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 beş tane atar, içerisine dizer, hemen kurar. Ondan sonra ateş eder. Ta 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 atmaz. Tak tak tekrar bir daha, tak bir tane daha. Yani bu şekilde kurarak atar onları.
Bridge I couldn't see. Now that you're by my side
İngiliz top bu güllesi,
Bu ne lan?
I'll never
el bombası şu. Şu el bombasıymış bak.
Şu, şu.
He, bayrakla kalmış tamam.
Lifeless days and sleepless nights,
İnsanlar su matarasıymış.
I can't get you off my mind, can't forget. Now I know what I've got to do is find my way back to you. Hey, why did it take us so long? Hey, while I was dancing on my own. Hey, and now my prayer's been answered in my darkest time. 'Cause now I found you.